Ya Türkiye'de şöyle bir algı var. Sanki ayrılınca insanlar birbirlerine düşman olmak zorundaylarmış gibi. Şimdi benim annemle babam da birkaç sene önce ayrıldılar. Normal arkadaş gibi görüşüyorlar ama dışarıdan şöyle tepkiler geliyor. Aa nasıl oluyor bu falan. Hani çok da olmaması normali bu değil mi?
Çünkü normali bu aslında. Normali bu ama ayrılırken ya hiç kimse bir kere boşanacağım diye ayrılmaz.
Evet. Evet.
Hatta hiç kimse bir gün geçmişte sevgiyle baktığı bir insanla düşman olacağını da düşünmez.
Hı hı. Evet.
Ama maalesef ayrılırken o öfkeyle bakın ayrılırken tanışalım dedim.
Ya o kadar güzel ki.
Niye ayrılırken tanışalım dedim?
Evet.
Çünkü öfke saklanan kişiliği ortaya koyar. O maskeler düşer, o kişilik ortaya çıkar.
Evet.
Umarım insanlar ayrılırken tanışmazlar. Tanıştıklarında birbirlerini gerçekten tanırlar.
Ya çok güzel bir isim koymuşsun. Hatta yukarıda da biz arkadaşlarla konuştuk.
Evet.
Hakikaten dedik insanlar birbirini aslında ayrılırken tanıyorlar.
Bu sadece boşanmalarda da değil.
Evet.
Bütün ayrılıklarda, iş, özel hepsinde diyebiliriz.
Evet.
Ayrılırken insanlar ya keşke tanımasaydım derler veya iyi ki tanıdım derler.
Evet. Bir de son zamanlarda medyayı yine çok meşgul eden bir konu var. Nafaka konusunda ne düşünüyorsun? Şimdi gerçekten nafaka olmalı mı?
Hı hı.
Sadece çocuğun olduğu durumlarda mı nafaka olmalı? Bu nafaka durumunu ne derler?
Anne mi almalı sadece veya süresi ne kadar olmalı, daimi mi olmalı?
Zedeleyen. Heh, evet. <laughs> Evet.
Şöyle,
Yani bunu kötüye kullanan insanlar var mı nafaka durumunu?
tabii ki, tabii olabilir. Şöyle bir kere nafaka nedir? Nafaka iki türlü nafaka var. Bir eş için, kadın için biz buna yoksulluk nafakası deriz.
Evet.
Bir de çocuklar için iştirak nafakası vardır. Çocuk zaten bu nafakaya ihtiyacı var. Elbette anne babanın müşterek çocuğu olduğu için o nafaka ölünceye kadar veya eğitim süresince artık o tarafların durumuna göre değerlendirilir. Yoksul, burada sıkıntı olan çocuğa verilen nafaka değil.
Hı hı.
İnsanlar arasında daha çok eşe verilen yoksulluk nafakasında sıkıntı çıkıyor. Mesela yoksulluk nafakası hangi durumlarda verilir? Kadının, boşanan kadının, ayrılan kadının ayrıldıktan sonraki hayatını devam ettirebilmesi için kendisine hükmedilen bir nafaka türüdür. Fakat bunun süresi ne olmalı? Kadın evlendiğinde, ikinci kez evlendiğinde veya üçüncü kez her neyse o nafaka zaten kesiliyor.
Kesiliyor. Hı hı.
Bir de şöyle bana en çok gelen mağduriyetler şöyle. Ben diyor ki 3 ay evli kaldım erkek.
Evet.
Yıllardır, 10 yıldır nafaka ödüyorum.
Evet.
Şimdi burada evet hakikaten durum aslında her olayı somut olaya göre değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Erkeğin o maddi durumuna bakmak lazım.
Evet.
Kadının hangisi daha çok yoksullaşıyor? Bir taraf verirken mi yoksullaşıyor, diğer taraf almadığında mı yoksullaşacak? Yani bunu her iki tarafın ekonomik durumlarına, toplum içerisindeki edindikleri yere göre ve hayat şartlarına göre değerlendirmek lazım.
Değerlendirebiliriz. Peki kadının erkeğe nafaka verdiği durum var mı hiç?
Tabii. Var.
Var değil mi?
Tabii ki var. Evet.
Bunu duyduğuma <laughs> sevindim.
Kim yoksul kalacaksa diğer taraf verebilir.
Evet.
Şartlar oluş şart
Yani erkek bunu talep ediyor da mı?
Bu şartlar oluşuyor?
Nadiren talep eden oluyor, tazminat talep eden oluyor.
Evet.
Tabii.
Eğer rencide edici bir durum varsa zaten zora koşmak için bile bunu, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Bir de sadece ayrılırken maddi kısımlar nafaka değildir.
Hı hı.
Bir de maddi manevi tazminat olayı da vardır.
Anladım. Peki bir avukat olarak yine müvekkillerinle yaşadığın en büyük problem genelde ne oluyor?
Müvekkillerimle çok şükür hakikaten müvekkillerim benim için uzun yol arkadaşları.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz ki bizim sistemimiz hakikaten davalar uzun solukludur, uzun sürer, yıllar sürer. O yüzden hepsi çok kıymetli. Onlarla yaşadığım tek sorun şu oluyor. Adalet sistemimiz revize edilmesi gereken bir sistem. Davaların uzunluğu hakikaten tatsız olduğu için benim bile anlamakta güçlük çektiğim bir şeyi müvekkilime anlatmakta tabii ki zorlanıyorum. Bir dava nasıl 2 yıl sürer, 3 yıl sürer?
Evet.
Dolayısıyla aslında dava sonunda bir taraf zaten hiç gülmüyor, diğer tarafta çok da yüz güldüremiyorsunuz çünkü çok zaman uzamış oluyor. O yüzden arabuluculuk diye bir sistem var.
Hı.
Şimdi mahkemesiz adalet sistemi, yani uzlaşma. Son yıllarda bu çok gündemde olan...
Ombudsman denen şey bunda da geçerli mi acaba boşanmalarda?
Nasıl?
Ombudsman atanıyor. Boşanmalarda geçerli mi bu yoksa sadece?
Boşanmalar uzlaşmaya tabi değil.
Değil. Hı hı.
Ben ama diyorum ki koruyucu hekimlik gibi koruyucu hukuk da olsa aslında bunu yapmaya çalışıyorum ben.
Evet. Hı hı.
Yani başa gelmeden önce o ihtilafları önlemek için bir sistem bu. Ama maalesef Türkiye'de tabii ki ekonomiyle ilgili bir şey. Daimi avukatının olması herkesin zor. Olmuş olsa o ihtilaf meydana gelmeden, adliyeye yansımadan belki önlemiş oluruz. Yani müvekkillerimle benim başka bir sıkıntım olmaz.
Evet.
Sadece davaların uzun soluklu olması, uzamasını onlara anlatmaya çalışmak beni üzüyor.
Evet. Doğru, haklısın.